Evet. Tam penceremin hizasında nasılsın? Dur Yıldırım Nakliyat. Vay canına, gün ışığında cesaret ediyor. Penceremin karşısına kurulacak. Panjurun yanına kurulacak kapı girişinde. Parazitleriyle. Bütün gece yaptığı gibi. Müthiş kabızız. Kaşıntılar içinde kalktık. Ezan okurken. Evet. İblis iş başında. Ötekisi süs köpeği sesindeydi. Bütün hayvanlar inşaat alanında balkona çıkmamı bekliyor. Evet, bu tıkırtı çıkardı, burnunu uzattı be. Baba baba. Hayvan tiyatron hazır mı Akbaba? Evet, buraya aynı büyük karışımı tekrar atılmış. Buraya da. Sen mi havlıyordun lan köpekçik? Ne işin var orada? Senin için mi kapattılar? Diğerleri nerede? Çete nerede? Bir tane de orada. Kameradan kaçıyorlar. Evet. Hemşire hanım tasmasından kurtulmuşlar, hürriyetine kavuşmuşlar. Evet, orada bekliyoruz. Panjurun sesi gelir gelmez. Vav, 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 vav. Kes lan şu namaza saldırıları. Namazı öfkeye sürükleyecek. Zor iş be. Fuat Avni. Hayvanları bilmem, onların üstünde bir üstünlüğün var belli. Cin işi. Fakat sana uyan bu kullar aklını peynir ekmekle yemiş be. Cehenneme gideceklerini bile bile. Karga oraya kuruldu, içmiyor.
İçmeye çalışıyor. Gel doldur diyor. Birazdan doldurur. Kahvem bitsin çay hazırlanırken. Evet, yeni bir tane, bunu yeni görüyorum. Tasmasından kurtulmuş, hürriyetine kavuşmuş. İşlem yapacağı yeri biliyor. 90. Avana Kavni'nin sırtında poz verdiği bayrakla, gavur bayrağıyla hayvan. Gaza gelmedin mi be Yusuf? Sesin öyle gelmiyor. Gaza gelmedin mi bu işlemlerden sonra? Avanak mavanak bilmem, ben taksici. Gidip kuşlara su koyalım, o da bitsin. Mahluk be. Üst komşu böyle. Çünkü parazitleri o da yedi. Ona da saldırı var, evinden edecek. Ve geçeceğini biliyoruz buradan, bu şeylerden tekrar koyuyoruz yoluna. Bir tane de oraya. <clears throat> Bir tane de oraya. Cebimde kapanmış. Biz kullarımızla, hayvanlarımızla, saldırılarla, iftiralarla, tehditlerle, küfürlerle, boklarla, kokularla, çişlerle seni böyle gaza getirip davalara sürükleyip seni içeri attırdık, ilaca bağlattık, alay edeceğiz, o şekilde gaza gelirsin. İğne uçları veya benzeri. Çünkü benim kullandıklarıma çok benziyorlar. Burayı da yıkamak gerekiyor. Bu şeyler büyü. Her gün her gün yapıyor. Sümüklü böcekler için. Sümüklü böcekler ve sinekler için.
Evet Allah'ım, Alak suresiyle uyarıyorsun bu işlemleri yapan ve taraftarlarını zebanilerle tehdit ediyorsun. Bunların zebanilerden korkular yok. Bir an önce gönder. Evet, iş saati değil mi taksici? Ben istediğim zaman taksici. Medyalara yayılacak, fitne verilecek emirler falan varsa o zaman ayağıma getiriyorlar taksimi. O zaman ben taksici. İstediğim an, istersem senede bir gün taksici Fuat. Fuat Muat bilmem, ben avanak taksici. İstediğim an böyle kapımın önüne getiriyorlar. <laughs> Allah'ım yarabbim. İstediğim an sana gösteriş için karşıya park ediyorum, buraya doğru geliyorum. Ben taksici. Ala. Ben Fuat. Taksici Fuat. Cat Juggler, Mat Juggler, Illuminati bilmem. Karbo Orhonari. Millete söylüyorum, bu sokak hayvanı fitnesinden vazgeçin. Komşularınızın katillerisiniz, elleriniz kanlı. Temizleyin, hepsini temizleyin. Tüm ülke çapı yönetimde nereden belli? En son Paspas dergisi paspasımıza sıçtığı ertesi. Akbaba, Fırt, Gırgır, Yaramaz Kedi Şerafettin, Kara Kedi falan filan, Leman, ney varsa, hatta TV kanalları, Illuminati, Big Media, diziler, haber kanalları, sinema filmleri, hepsine sokuşturuyor böyle bu hayvanları. Beyninizi yıkamak için. En büyük amaç ise bu beyin kontrolcü parazitleri insanlara dayatmak. Marmaray'ın içinde, tramvayların içinde, metroların içinde, hastanelerin dışında, okulların dışında, duraklarda, camilerde, her yerde.
Bu şeytanı çözün. Kimliği de açık ve net. Bu saptırdığı Wicca cadılarıyla, satanistlerle konmadığı kurum yok. Bütün hayvanlar böyle yerleştiriliyor kanal noktalarına. Kanal noktalarına sıçıyorlar sabah gibi penceremin önünde. Bütün gece heykel, parazit sokuyor, kaşıntı sokuyor, insanları hasta ediyor. Bu şekilde katilsiniz, buna göz yuman hepiniz. İstediği zaman denizde bile hayvanları saldırtabiliyor böyle frekansla. İnsanları öldürebiliyor. Ne zaman? Satanist Wicca ayin günlerinde özellikle. 6 yaşlara çok yapıyordu. 6 yaş çocuklara kurban ediyor. Taptığı şeytana taraftarlarıyla. Bunu böylece bilmiş olun. Tüm ülke çapı bu şeyleri yönetenler bana açık ve net. Soyadlarından, holdinglerinden. Ne yapıyor şimdi? Masumu oynuyor. Bütün gece dayattı. Bir tane geçti böyle saklanarak iş makinesinin oraya gitti. Başka göstermiyor. Sabah görüntüden başka. Şimdi çayımızı alalım bakalım neler olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Ve o iğne uçlarının amacı beni gaza getirmekten başka ne, çıkar çıkmaz lem hareket. Bu ilaçlarını yetmiyor buna, o ilaçlar yetmiyor. Hala bu hayvan baskısına karşı. Bırakmıyor rahat rahat kanser edelim. Bütün gece evinin önüne hayvan dayatalım. Evinin etrafına bok, evinin içine sinekler dayatalım. Magandalarla gelelim öyle gaza getirmek için, kavgaya tutuşturmak için, yeni dava yüklemek için o tuzaklara düşmüyor. Çünkü ona daha çok ilaç lazım, Kazım. En doğrusu yatışını verin bunu, ömür boyu çıkamasın. Sırf bu şeylere karşı çıkıyor diye. Hayvanları sevmiyor. Hayvanları sevmiyor be. Parazitleri keşfetti. Toksoplazmalı kakadır ye.
Evet, bu şeytanın medyadaki gücünü sosyal medyada göreceksiniz. Yeni bir görüntü ayarlamış güya belediyenin barınaklarından biri. Pislik içinde yerlere hayvanlar atmış ölü ölü çekim yapsın diye veya yatıp uyuyorlar. Pislik içindeki kafesler hepsi bunun ayarladığı bir yerdir. Çünkü işbirlikçileri belli o kurumda. Ne için o hayvanları tekrar sokaklara, insanların evlerinin önüne parazitleriyle, sinekleriyle, boklarıyla, çişleriyle, toksoplazmalarıyla dayatmak için. Bu nasıl hareketler lan benim videomda? Frekans. Diğer görüntü gibi onu da gündem edecektir. Günlerce onu yayınlayacak. Fakat saldırıya uğrayıp öldürülenler birkaç haberle unutuldu. Türk milletini tekrar uyarıyorum. Bu fitneyi tamamen ortadan kaldırın. Sokaklardan, her yerden. Yoksa Allah'tan bulacaksınız. Böylece bilmiş olun. Bu şeylerden ölenlere bakın yani. Ne diyor kitap? Bir Müslüman diyor dünyaya bedel. Hadi bakalım. Siz bu hayvanları onlardan üstün tutun. Görün neler olacak. Ve kurt köpekliğimiz saçmadı. Bu sefer buradan geldi. Böyle gidiyor. Fakat yine de görüntüye çıkacak. Evet dostlarım, Alak suresindeki budur. Ne diyor? Siz gördünüz mü namaz kılarken rahatsız edeni? Ya o doğru yoldaysa? Hı? Yardım etmeniz gerekmiyor mu? Kim bilir benim gibi kaç kişiye saldırıyorlar böyle namazlarına. Doğru yolda değil miler onlar? Ve onu ve taraftarlarını tehdit ediyor kurt köpekliği. Hiç korkmuyor musun?
Hala devam ediyor. O buraya gelecek, illaki önümden geçecek. Buradan geldiğini çok görüyoruz. Demek ki evi orada değil, bu tarafta. Bu takıntılı gösterecek. Takıntılı bize. Biz masum hayvan gezdiriyoruz. Yaptık şeytanlıklar parkta. Hayvanı salıp üzerime saldırtması falan videolarda. Ana diyelim, belki ben abartıyorum. Abartmam için gerekli nedenler var. Abartmamı sağlıyorlar belki. Fakat gerçekler gözlerim önünde. Ve bulduğum görüntülere göre sitelerde ana oğul günahkar perçeminden lav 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 patlattı. Söylediklerim hoşuna gitmedi. Evet, kapanışı Hureyre ile yapıyoruz. Ve soruyorum, bu görünmez milletvekili, şair, doktor avukat Orhan Seyfi Orhon milletvekiliyken neler yapmış? Neden bilgileri bulamıyoruz? Veya öyle biri gerçekten var mıydı? Çünkü ilk resimleri son resmine hiç benzemiyor. Evet, neler yapmış bu Kara Kedi, Akbaba gibi dergileri çıkarıp Yusuf Ziya Ortaç'a aktarmaktan başka bilgi bulamıyorum. Bu bozguncu dergileri kim olursa olsun yönetimde ona karşı etrafı karıştırmak için.
Aynen şimdiki dergileri yaptığı gibi kim gelirse gelsin yönetime, bunlar bozgunculuk yapacaktır. Bu ülkeyi bu Siyonist satanistlerin eline teslim etmeyin. Bu sokak hayvanı ve diğer hayvanların fitnesini ortadan kaldırın. Tek amaç beyin yıkayıcı parazitlerdir.